Antalya'mıza ve Antalya Büyükşehir Belediye'mize hoş geldiniz. Sizlerin bildiği gibi Antalya'mız Türk turizminin dünyada dördüncü sırada, Avrupa'da üçüncü sırada olan bir ilimiz ve yaklaşık yerli yabancı yirmi sekiz milyon turist ziyaret eder. Turizmin yanında bizde tarım da var. yüzde elliye yakın Türkiye'nin yüzde ellisi örtü altı sebze Antalya'mızda verimli topraklarda üretilir. Aynı zamanda Antalya'mız bir barış kentidir. Tüm dünya liderlerinin buluştuğu. Tabii birçok ülkeyle de kardeş belediyemiz. Bunun yanında işbirliğiyle ilgili protokollerimiz de var. Yani Rusya'da da Moskova hükümetiyle, Çeremen Bakanımızla da işbirliği içerisinde çalışmalar yapıyoruz. Onlar da karşılıklı bize ziyaretleri var. Bunun yanında Güney İdaresi'yle de işbirliği protokolümüz var. Moskova'da turizm fuarımız var zaten. O anlamda da çalışmalarımız var. Ayrıca Sayın Çeremen'le iş insanlarımızın burada birlikte yaptığımız programlarımız var. Bugün de sizler de iş insanları olarak Antalya'mızdasınız.
В первую очередь, позвольте поблагодарить вас за то, что вы нашли время принять нас. Вчера мы посещали торгово-промышленную палату, индустриальную зону Анталии. Пользуясь данной встречей, нам мы бы хотели рассказать вам о себе, о нашей компании, чем мы занимаемся, послушать, какие есть проекты, программы развития у вас, и также послушать ваше мнение, где мы можем быть полезны городу Анталии и прекрасной стране.
Большое спасибо, что нашли время встретиться с нами.
Ben de tabii ki teşekkür ediyorum. Sizlerin anlattıkları bizim belediyelerimizin yaptıklarıyla çok yakın bir çalışma grubu gibi geldi bana. Anlattıklarınızla da gördüm ki gerçekten Rusya'da önemli bir iş insanı olarak hem şirketiniz hem çalışmanızla bunu anladık. Bu ziyaret sırasında onlar da yerel yönetim belediye olarak bizden Ticaret ve Sanayi Odası'ndan ve Organize Sanayi'den orada iş insanlarıyla beraber almış olduğu kararda duyduğum şimdi. Antalya'mızda bin altı yüz kırk dediniz herhalde. Onun üzerine çıkacak bir şirket de oluşacak ve burada iş insanlarımıza ve inşallah Rus insanlarımız arasında bu güzel köprünün atılmasına da vesile olacak bu toplantılar. Ben doğru buldum şu anda.